Bilal ben. Bugün N F T Marketplace uygulamasının üçüncü videosunu çekiyoruz. Ancak bu sefer koleksiyon kısmını anlatacağım. Biliyorum geçtiğimiz haftalarda zaten düzenli çekiyordum. Her ne kadar araya başka videolar çek-, çıkartsam da arka planda bu hep uygulama devam ediyor. Bazen bazı noktalarda sekteye uğrayabiliyor, tıkandığım noktalar olabiliyor. Ne kadar zorlansam da devam ettiriyorum. İlerleme odaklı gidiyorum. Ancak biraz bu konularda tıkandım ama devam ettirdim. Yine belirli bir noktaya getirdim uygulamayı. Koleksiyon ekleme kısmını yapacağız. Yani bir uygulama yapıyoruz. N F T Marketplace uygulaması ve bu uygulamada yani sadece tekli N F T ekleme olması biraz saçma olur. Yani dezavantaj olur bu. Sadece tekli N F T ekleyip satış yapıp alım, alım satılması vesaire trade edilmesi, bunlar biraz sıkıntılı. E, koleksiyon da olması lazım. Zaten yani bu tarz uygulamalarda N F T Marketplace'lerde hep koleksiyon çıkartılıp çıkartılmaması olayları, satılıp alınamaması. Zaten çıkartan kişiler hep koleksiyon olarak çıkartıyor. Yani bu tarz bir şeyin de eklenmesi gerekiyordu. Ee, neler ekledim ona bir bakalım. Nasıl ekledim, nasıl kullanılabiliyor. Bir de ne kadar, e, sıkıntılar var. Bir iki bir şey de çıkarttım. Onları bir göz atalım. Ee, bu smart contract. Bir de şöyle bir şey var. Neden çıkarttım? Mesela şöyle gelelim. N F T markete girdiğimiz zaman burada beğeni ve yorum kısmı vardı. Koleksiyon vesaire de ekleyecektim. Ee, Stuck to Deep hatası diye bir şey var. Yani Solidity'de smart contract yazdığınız zaman şöyle bir sıkıntı oluyor. Belli bir kilobaytın üzerine çıkartamıyorsunuz. yirmi dört bin küsür byte'ın üstüne çıkmıyor. Ee, tam yirmi dört binden sonraki küsur aklımda değil. dört yüz elli üç olabilir, öyle bir şeydi. Ee, üstüne çıkmıyor. Çıkmadığı için de bazı şeyleri ya çıkartacaksınız ya da çift kontrakt bası yapacaksınız. İşte bir yerine diğerine import edeceksiniz. Öyle bir, e, durum mevcut. Ben iki kontrakt basıp da diğerine import etme olayını çok yapmak istemedim açıkçası. Ee, belki onu da yapabilirim. Yani, e, bu uygulama için de belki onu yapabilirim ama şu an yapmak istemedim. Ve dedim ki hani beğeni ve yorum şimdilik bir çıkartalım. Bir koleksiyonu ekleyelim. Ondan sonra bir tekrar bakarız. Revize etmemiz, upgrade etmemiz gereken yerler varsa upgrade ederiz dedim. O yüzden şu an burada beğeni kısmını göremiyoruz. Yani bu profilden de aynı şekilde kalkmış durumda. Şu hata hala var. Onu halledeceğim. Ee, dediğim gibi N F T Market'teki beğeni kısımları olmadığı için profil kısmından da beğeni kalktı. N F T Market'teki içine girip yorum yapamadığımız için o kısmını da kaldırdım. Ee, koleksiyonu nasıl ekledik? Şimdi koleksiyon marketten önce koleksiyon oluştur kısmına geliyoruz. Şimdi koleksiyon oluştururken N F T Market'te nasıl oluşturuyorsak, N F T'yi pardon market diyorum. N F T oluştururken nasıl belirli bilgiler giriyorsak koleksiyon da var. İlk önce koleksiyonun genel adı var. Mesela atıyorum Penguin yapmıştı, ona benzer bir şey olarak düşünün. Bir isim girersiniz, koleksiyon açıklamasını girersiniz. Ondan sonra kapak U R L'sini girersiniz. Yani koleksiyon içerisindeki N F T'nin değil, direkt dışında koleksiyonu tanıtacak bir, e, kapak girebilirsiniz. U R L'sini giriyorsunuz. Kaç tane N F T basılacak? Yani bu koleksiyon içerisinde kaç tane N F T olacağını da buraya girebiliyorsunuz. Şimdilik beş ve otuz arasında bir zorunluluk koydum. Yani bir koleksiyon basıyorsanız belli bir miktarın altına düşmemesi gerekiyor. Şimdi kafamdan beş verdim. En yüksekte otuz verdim. Belki bu sayılar değişebilir. O çok önemli değil. İşte beş tane bastığımızı düşünelim.
Burada gireceğiz. Birinci N F T'nin bilgilerini, adını, açıklamasını, U R L'sini, telif oranı burada da geçerli her N F T için var. Ee, ana kategorisi ve, e, alt kategorisi olmak üzere tüm bilgileri giriyoruz. Daha sonra koleksiyon oluştur butonuna tıklıyoruz. MetaMask'tan komisyon onayı veriyoruz. Daha sonra bizim ekranımıza koleksiyon I D'si yazılıyor. N F T I D'si değil. Koleksiyonların da bir, iki, üç, dört diye giden kendi I D'leri var. N F T'lerin de aynı şekilde. Her koleksiyon için de bulunan N F T'lerin de I D'si var. Şimdi profil kısmından bazen hata alıyorum. Ancak şu şekilde şu an her ne kadar konsolda bakalım. Hata veriyor sürekli verileri çekerken blockchain'den. Onu bir şekilde halledeceğim. Şimdi şuna bakalım. Mesela demin ben, e, video çekmeden önce daha kolay olsun diye Punks adında bir koleksiyon oluşturdum. Koleksiyonun I D'si iki. Ancak koleksiyonun içerisinde detayına girdiğiniz zaman, tıkladığınız zaman koleksiyon içerisindeki N F T'leri gösteriyor farkındaysanız. Biz burada beş tane N F T ürettik. Token I D'si yedi, yani N F T I D'si de var. sekiz, dokuz, on, on bir diye devam ediyor. beş tane kaldığı yerden devam ediyor. Telif oranları da yazılıyor altlarına zaten. Şimdi ben şuradan geri geldiğim zaman baktığım zaman yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Burada da en, sahip olduğum N F T'ler kısmında, tekli N F T'ler kısmında bunu gösteriyor. Aslında benim sahip olduğum koleksiyonun içerisindeki N F T'ler de benim sahip olduğum tekli N F T'ler kategorisine giriyor. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Koleksiyon markete geldiğimiz zaman burada listeli olan koleksiyonları görüyoruz. Mesela Punks'ı demin satışa koymuşum, fiyatını ve satıcı cüzdan adresi geliyor. Koleksiyon I D'sine giriyorsunuz, satış fiyatını giriyorsunuz, listeliyorsunuz, listeliyor. No cover'ı görüyorsunuz burada. Bu benim yaptığım bir kod hatası. Burada ben, e, blockchain'den verileri çekerken bu hatayı yaşıyordum zaten. Konsola yazdırılan hatayı veriyi çekerken birkaç tane sıkıntı yaşıyorum. Ee, bu hatadan kurtulmak için sıfırdan yüze kadar yazdırma tekniğini kullandım React üzerinde. Hani sıfırdan yüze kadar yazdır, hangi, kaç tane sıfırdan yüze kadar I D'leri yazdır. Bu sıfır yüz arasındaki kaç tane N F T koleksiyonuna sahipsem işte onları sırala koy bu hatayı almamak için diye bir yöntem var işte. Onu denedim, olmadı. Yani oldu da mesela atıyorum ben buraya koleksiyon I D üç diye girdiğim zaman bunu da alıyor mesela. Böyle bir I D numarasında koleksiyon oluşturmadım ben daha önce ama satışa ekleyebiliyorum gibi. Aslında bunun da bir olayı var, çözümü var ama şu an e, blockchain'den çeksek daha sağlıklı olur. Onun üzerine bir çalışma yapacağım. E, satıştaki koleksiyonlar kısmı burası zaten. Detay kısmına tıkladığınız zaman şöyle içerisindeki N F T'leri de görebiliyorsunuz. Siz koleksiyona, bu koleksiyonu koleksiyon markete eklemeyip satın aldınız. Mesela siz geldiniz farklı bir cüzdandan bunu satın aldınız. Farklı bir cüzdandan gelince burada unlist değil de satın al butonu gözüküyor. Onu da söyleyeyim. Satın aldınız farklı bir cüzdandan. Ben bunu koleksiyon olarak markete eklemeyeceğim. Hepsini, N F T'lerin hepsini ya da atıyorum on tane varsa koleksiyon içerisinde üç tanesini çok beğendim, tutacağım. yedi tanesini de tekli N F T olarak satmak istiyorum. Satabilirsin. Yani ne yaparsın? Koleksiyonun içine girersin. Zaten profil kısmından da girebilirsin. Ne bunların I D'si? yedi ile sekizi ben cebimde tutacağım. Beğendim. dokuz, on, on bire tekli N F T satışına ekleyeceğim deyip eklemeyi yapabilirsin. Böyle bir durum söz konusu. Aynı bu şekilde E, N F T Market e, önceki gibi çalışmaya devam ediyor. Sadece beğeni ve yorum özelliği yok demin dediğim gibi. Bunlar devam ediyor. Filtreleme kısımları da detaylı bir şekilde bulunuyor. Yani şu an ilerleme kısmı bu durumda. Şu hatayı çözmeye en büyük niyetim. E, bu hatayı çözdükten sonra, konsola yazdırılan hataları çözdükten sonra da belli noktalara güvenlik return'ler eklemem lazım aslında. Yani atıyorum e, koleksiyon markette satışta sunulan bir koleksiyon içerisinde bulunan N F T'yi N F T markette listeleyemesin diyerekten bir güvenlik duvarı eklemem lazım oraya. Ee, en azından döndürmem lazım ki böyle bir hatayla karşılaşmayalım. Bunlar önemli şeyler. Ee, tam olarak hepsi eklenmiş değil, eklenecek ama. Yani o konuda da ilerleme kaydediliyor. Ee, şimdilik de bu kadar diyebilirim. İlerlemeye devam ettikçe zaten yavaş yavaş videolarını çekmeye devam ederim. Ee, buradan yavaş yavaş sona da yaklaşıyorum zaten. Yani bitti bitecek gibi. Ee, güvenlik kontrollerini saymıyorum. Orası benim kısmım değil. Cem abi ilgilenecek onlarla. Ama şimdilik bu kadar diyelim. Detaya da tıklayınca zaten N F T Market'te detaylar yine aynı şekilde gözüküyor. C S S'lere takılmayın. C S S'ler daha güzel bir şekilde gösterilebilir. Şimdilik bu kadar.